Bana bak Muharrem. Sana baktım Recep.
Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir kar etsek. Çok beklersiniz.
Adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Milletvekili işte neyse. Hepiniz birden konuşamazsınız ki. Nasıl adam değil canım? Ya adam ya. Ayıp mı adamlar yani? Geri alınacak bir söz değil ki.
Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve yarın böylelikle gazeteler içinde haber niteliği olan bir şey çıkacak.
Ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. Fakat kilosu biraz fazla.
Masaya çık tepin istersen.
İktidar muhalefete, muhalefet iktidara demedik laf bırakmıyor. Grup olarak bu konudaki görüşümüzü açıklıyorum. İkiniz de haklısınız birbiriniz hakkında söylediklerinizde.
Günleri gördüğü için AK Parti'yi kurdu. İYİ Parti'yi kurdu.
Evet değerli bir söyleyeyim. Yeterse bakın.
Bırakın gelsin, bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Anne ve babalardan çocuklarını Sayın Bahçeli konuşurken televizyondan uzak tutmalarını hassasiyetle rica ediyorum.
Hep sen mi konuşacaksın? Bırak ya, otur. Daha söze başlamadı ya.
Muhteremler azıcık susun.
Muhterem küçük çekmeliler.
Allah Efe Hazretleri'nin dediği gibi.
Bir kişinin Mesir'e ihtiyacı olup olmadığı nasıl anlar?
Trabzon ne zaman fethedildi? 1461'de. Trabzon'un plakası ne? 61. Bu kardeşiniz kaçıncı hükümetin başbakanı? 61.
Zorluya zorluya 61'e tutunmuştur. Başbakanı bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyorum.
Namussuz siyaseti getirelim.
Yeter artık. Ne AKP, ne MHP, ne CHP, işte MHP diyeceklerdir.
Başkanıydı?
Yazıyor burada, tamam.
Spor Bakanı. İsmail.
Bakanımız mı? Gençlik Spor Bakanı. Vay kral.
Emsalet Ekmelettin.
Milletin anasını belleyenlerin adayı demek lazım Recep Tayyip Erdoğan için.
Ahlakın varsa ya bir sus be! Allah'ın belası adam bir sus be! ya bir sus mübarek adam.
Lütfen temiz
Derdimi anlatayım bir sus be! Ya hakaret eden yok bir sus be!
Çeneye bak adamda ya.
Yaşasın kötülük.
Ya biz 2002'den önce su içmiyor muyduk? Su içmiyor muyduk?
Kılıçdaroğlu 10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Açayım göstereyim mi? Haydar sen de hep oradan el kaldırıyorsun, dövüş çıktığında tüyüyorsun. Bak seni görüyorum.
Ama seks cumhuriyetten bahseder.
Dolarla mı maaş alıyorsunuz?
Ya sen geri zekalı mısın?